Selam arkadaşlar. 2025 Milli Savunma Üniversitesi Tarih Soru Tahmini serimizin 5. videosuyla karşınızdayım. Serinin devamının gelmesini isteyenler yorumlarda belirtsin. Şimdi hazırsanız başlayalım. Evet, birinci sorumuz nasıl bir soru? Eşleştirmeli bir soru. Dışarıda kalanı işaretleyeceğiz. Şimdi İslam öncesi Türk devletleri ile ilgili aşağıdaki kavramlardan hangisinin açıklaması yukarıda yoktur? Sırasıyla bakacağız. Biraz daha konu mahiyetinde olacak. Oda şeklinde mezar. Evet, biz biliyoruz ki ölülerin gömüldüğü mezarlara biz kurgan diyoruz değil mi? Bunlar oda şeklinde de olabiliyor. Kanun erkek çocuklarına verilen ad Tigin'dir arkadaşım. Peki sana soru. Potansiyel hükümdar hükmündeki erkek çocukları eğiten kişiye ne ad verilirdi? Bakın buraya yazıyorum. İnal veyahut ataman. Peki Osmanlı'da bunun karşılığı nedir? Lala. Değil mi? Osmanlı'daki şehzadeleri lalalar eğitirdi değil mi? Bunu da bu şekilde oturtturduğumuza göre Tigin'i eledik. Üzerinde hükümdar mührü olan bez para. Evet, şimdi ekonomiye girdik. İslamiyet öncesindeki ekonomik para birimleri var. Bunlar neler? Tek tek yazacağım. Dediğim gibi biraz daha anlamak mahiyetinde. Bakın, Türklerin kullandığı bazı para birimleri var. Bunlardan birisi yarmak. Bunlardan birisi şıkkımızda da olan kamdu. Bunlardan birisi kuampoyu. Kuampoyu. Bunlardan birisi böz, çav ve satir. Şimdi şöyle ki yarmak madeni para. Sonrasında şu üçü kamdu, kampoyu ve böz. Bunların hepsi bez para. Bez para. Çav, kağıt para. Satir ise gümüş para. Bunlar bizim para birimlerimiz, doğru mu? Şık da sana burada kamduyu vermiş. Kampoyu da koyabilir, bözü de koyabilir ama böz biraz daha bezi anımsattığı için ya kampoyu soracak ya kamduyu soracak. O yüzden kamdu bizim bez paramız. Burada da bize bez paradan bahsediyor, doğru mu? Bu yüzden D şıkkını da eledim. Ölen kişilerin öldürdüğü kişi sayısınca dikilen insan figürlü taş heykel. Bu konuyu şöyle anlatmak istiyorum. Atıyorum veli kişisi öldü. Öldürdüğü kişi sayısınca insan yüzüne benzer heykeller mezarın yanına dikilirdi. Mesela bu neyi gösterir? Kahramanlık göstergesiydi. Öldükten sonra bu etrafına dikilen taş heykellerin ölen kişiye ölüm sonrasında hizmet ettiğine inanılırdı. Peki bu taş heykel neydi? Bu taş heykel balbaldı.
Böyle internette balbal örneklerine baktığımızda zaten insan figürlü taş heykellerin olduğunu görmekteyiz. Burada olmayan şıkkımız ne? Eşük. Peki hocam eşük ne? Eşük kefen. Kefen demektir. Soruyu anladık değil mi? Burada ÖSYM tek cevaplık soruda sormuyor. Son zamanlara baktığımda mesela geçen sene 2024'te ilk sorunuz şeyden gelmiş mesela. Kırgızlar, Avarlar, Göktürkler, Uygurlar hepsini şıklara koymuş. Üstte de bu şekilde bilgiler vermiş. Dışarıda kalanı istemiş. Yani 4 bilgiye hakim olup olmayanı bulsun istiyor. O yüzden ben de böyle bir soru hazırladım sizin için. Şimdi hazırsak ikinci soruya geçelim. Selçuklu'dan kolay bir soru ama bilmeyen için kolay bir soru değil tabii ki. Asla zapt edilmez denilen Ani Kalesi'ni ele geçirdiği için Abbasi Halifesi tarafından kendisine Ebu'l-Feth unvanı verilen Selçuklu hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu unvanın ne anlama geldiğini biliyor muyuz? Bu unvan şu demek. Tersten okuyacaksın. Fetihlerin babası. Peki Selçuklu'da fetihlerin babası kimdir? Tabii ki Alparslan. Şu şekilde Malazgirt'ten sonra almıyor. Ani Kalesi'nden sonra alıyor. Sakın Malazgirt diye atlama. Burada önemli husus Ani Kalesi. Çünkü asla kimsenin ele geçiremediği, ele geçirilemez, mümkün değil dediği kaleyi ne yapıyor? Alparslan ele geçiriyor. Bu yüzden fetihlerin babası, bu yüzden de Abbas Halifesi tarafından fetihlerin babası unvanını alıyor. Şöyle biraz anlatmak istiyorum. Alparslan tahta geçtiğinde doğuya doğru genişleme politikası güdüyordu. Bu politika doğrultusunda Azerbaycan'ı ve Gürcistan'ı hakimiyeti altına almıştı. Anadolu'nun Kafkaslara açılan bir kapısı olan Ani Kalesi burada çok önemli bir husustu. Ve bu kalede dediğim gibi alınması zor bir kale olduğu için bu ünvan verildi. Sonuç itibariyle burada doğru cevabımız Alparslan oluyor. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nde miri toprak rejimi çerçevesinde köylünün toprağı habersiz terk etmemesi, sebepsiz olarak 3 yıl boş bırakmaması ve ürettiği ürünün vergilerini ödemesi beklenirdi. Köylü toprağı satamaz, vakfedemez ve devredemezdi. Buna göre miri toprak rejimiyle yukarıdaki durumlarından hangilerinin amaçlandığı söylenebilir? Şimdi yukarıdaki metne sadık kalacağım. Üretimde sürekliliğin sağlanması. Ben bunu nereden anlarım? Bak şuradan anlarım. Toprağı terk etmemesi ve 3 yıl boyunca boş bırakmamasından bir süreklilikten bahsedebiliyorum değil mi? O yüzden birinci öncülü alabiliyorum.
Merkezi otoritenin güçlendirilmesi. Hocam bunu nereden çıkarabiliriz? Şuradan çıkarabiliriz. Miri toprak dediğimiz neydi? Mülkü devlete ait ama kullanım hakkı halka aitti değil mi? Şimdi toprağın mülkü devlette olduğu için devletin toprak üzerindeki otoritesi de kuvvetli oluyor. Bu sebeple toprak üzerinde bir aristokratik de güç oluşmamıştır. Çünkü halk biliyor ki bu topraklar devletin. Otorite var, yani bir otorite söz konusu zaten burada. Onun haricinde bu topraklarda hem tarım olduğu gibi aynı zamanda asker de yetiştiriliyordu değil mi? Tımarlı sipahiler, cebelüler. Bu tımarlı sipahiler mesela Avrupa'da olan derebeylikler gibi serbestçe hareket edemiyordu. Sipahinin toprak ve halk üzerindeki yetkileri sınırlıydı. Peki hocam, tımarlı sipahilerin yetkilerinin kısıtlandığını bana açıklar mısın? Şöyle, buralarda yaşayan tımarlı sipahileri kadı denetliyordu, ziyaret ediyordu. Tımarlı sipahilerin de keyfi davranmasını engellemiştir. Yani şunu anlatacağım. Benim oradaki askeri denetlemem, toprak sistemi de aynı anlattığım gibi. Yani bunların hepsi benim merkezi otoritem değil mi? Böylelikle benim merkezi otoritem güçlenmiyor mu? Yani o kadar ki ne diyoruz, bakın ne diyoruz? Köylü toprağı satamaz. Devletin nereye satıyorsun? Vakfedemez, devredemez. Hocam ben yukarıdaki metinden de bunu anlamam için ne yapmam lazım? Son cümleye bakmam lazım. Doğru mu? İkinci öncülü de burada alabiliyorum. Nüfus hareketlerinin denetlenmesi. Bak ne diyor? Yine paragraftan gideceğim. Buna göre diyor. Köylü toprağı habersiz terk edemiyor. Toprağı habersiz bir şekilde terk etmemesi, ürettiği ürünün vergilerini ödemesi, toprağı hiçbir şekilde devredememesi, yani bir yere göç edememesi. Çünkü ne diyoruz? Bir şartım var diyoruz. 3 yıl boyunca boş bırakmayacaksın. Orada yaşayacaksın ve benim toprağımı verimli hale getireceksin. Yani sürekli orada bir yaşama konusu. Böylelikle buradaki göç alış, göç verişi ben denetleyebilir miyim? Denetleyebilirim. Üçüncü öncülü de ben burada alabilirim. Yani 1, 2 ve 3 olur. Hangileri söylenebilir dedik. Burada doğru cevabımız Edirne oluyor. Atatürk'ün Türk milletinin aleyhine asırlardan beri hazırlanmış, Sevr Antlaşması'yla tamamlandığı zannedilmiş büyük bir suikastin yıkılışını ifade eden bir belgedir şeklinde nitelendirdiği anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Tam ÖSYM tarzı bir soru. Şimdi biz Sevr Antlaşması'ndan önce, yani Sevir'in başlangıç noktası hangi anlaşma onu bir bilelim. Şimdi Sevr Antlaşması bizim için çok ağır bir anlaşma, doğru mu? Peki Sevr Antlaşması'nı biz hangi savaştan sonra? Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yenilen Osmanlı bu anlaşmayı imzalıyor. Şimdi Birinci Dünya Savaşı sırasında bazı gizli anlaşmalar da vardı. Tabii birçok gizli anlaşma var ama bir tanesini söyleyeceğim size. Sykes-Picot.
İngiltere ve Fransa arasında imzalanıyor. Bu anlaşmanın önemi Orta Doğu kendilerince paylaştırılıyor. Doğru mu? İşte bu anlaşma Sevr Anlaşması'nın ilk aşaması olarak kabul edilir. Yani burada metinde geçen Sevr Anlaşması'yla tamamlandığı zannedilmiş büyük bir suikastın yıkılışını ifade eden belge Lozan'dır. Çünkü Lozan'dan sonra Sevr Anlaşması tamamen hükmünü kaybetmiş oluyor. Burada meseleyi anladığımızı düşünüyorum. Haydi son sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in bu sözü doğrultusunda gerçekleştirilmiştir? Mustafa Kemal 18 Ekim 1922'de Hamit Bey'e çektiği telgrafta Türkiye Büyük Millet Meclisi ordularının kazandığı katil müzafferiyetin tabi neticesi olmak üzere vuku yakın olan Barış Konferansı'nda Türkiye Devleti yalnız ve ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti tarafından temsil olunur demiştir. Bu metinde bahsedilen Barış Konferansı Lozan'dan bahsedilir. İtilaf devletleri dediler ki hem Osmanlı Devleti'ni çağıralım hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni çağıralım. Bunların arasında çıkan ikilikten, kargaşadan yararlanalım. Bu sebeple Lozan Konferansı öncesinde gelişmelerle ilgili davet alan Osmanlı Devleti'nden Tevfik Paşa hükümeti hazırlığa başlamıştı ve bunun üzerine Mustafa Kemal de harekete geçecekti. Bunun tam örneğini nerede görüyoruz? Londra'da da görmek mümkün. Yine İtilaf Devletleri aynı politikayı uygulayarak hem Osmanlı Devleti'ni hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni aynı anda çağırmıştı. Orada şöyle bir şey olmuştu. Konferansa TBMM adına Bekir Sami Bey katılmıştı, doğru mu? Ve Osmanlı adına da Tevfik Paşa katılmıştı. Hatta Tevfik Paşa'ya söz sırası geldiğinde ne diyordu? Bu milletin hakiki temsilcisi Türkiye Büyük Millet Meclisi baş delegesidir. Yani sözü Bekir Sami'ye bırakıyordu, değil mi? Bu Türkler arasında ikilik çıkarma planları bozulmuştu. Bunu Lozan'da da uygulamak istediler. Ama Mustafa Kemal bu hazırlık içerisinde olduğu için Osmanlı Devleti bir gelişme yaptı, bir inkılap yaptı. Bu inkılap nedir? Bu inkılap saltanatın kaldırılmasıydı. Eğer saltanat kaldırılırsa tek kişi gidebilirdi Lozan'a. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi. Zaten burada da ne diyor? Türkiye Devleti yalnızca ve ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından temsil olunur. Aynı zamanda Mustafa Kemal'in amaçlarından birisi de şuydu. Yine beraber gidersek konferansta oluşacak bir kargaşa bize yanlış bir madde, Türkiye aleyhine yanlış bir madde olarak dönebilir. O yüzden biz ne yapalım? Bu kargaşayı önleyelim. Lozan Konferansı'na tek ve güçlü olma isteği yüzünden bu sebeple bu gelişmeyi yapmıştı. Burada doğru cevabımız Denizli. Olayı anladık değil mi? Ama sana şunu söyleyeceğim. Saltanatın kaldırılmasını asla ve asla tarihini unutma. Ya tarihin her yerini ezberle demiyorum. Ama bir MSÜ öğrencisi için muharebeler tarihini bil. Çünkü sana yukarıda böyle bir metin verdiğinde mutlaka Bir muharebenin ya öncesinden ya sonrasından bir tarihi verir ve burada senin ipucun olur. Bunun haricinde ben saltanat ve halifeliğin kaldırılma tarihinde bilmeni özellikle istiyorum. Saltanatın kaldırılma tarihi 1 Kasım 1922. 18 Ekim'de bu söz söyleniyor. 1 Kasım'da saltanat kaldırılıp sonrasında Lozan'a gidiliyor. Bir de ne dedim? Halifeliğin kaldırılma tarihi de 3 Mart 1924. Bak bu iki tarihi özellikle yıldızlıyorum. Arkadaşlar bunları ezberleyelim, bilelim ya. Gerçekten bilelim bunları. Size çok faydası olacağına inanıyorum. 5. serimizin de sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.